Sizin mübarek leyali-i aşerenizi ve Kurban Bayramınızı tebrik ederiz. O, Rahman'ın nihayetsiz rahmetinden uzak değil ki, nasıl vazife uğrunda, mücahede işinde telef olan bir nefere şehadet rütbesini veriyor ve kurban olarak kesilen bir koyuna ahirette cismani bir vücudu baki vererek sırat üstünde sahibine burak gibi bir bineklik mertebesini vermekle mükafatlandırıyor. Adeta bayram namazlarında alem-i İslam'ın zikir ve tesbihiyle zemin, zelzele-i kübraya mazhar olup, aktaru etrafıyla Allahu Ekber deyip kıblesi olan Kâbe-i Mükerreme'nin samimi kalbiyle niyet edip, Mekke ağzıyla, Arefe diliyle Allahu Ekber diyerek o tek kelime etrafı arzdaki umum müminlerin mağara misal ağızlarındaki havada temessül ediyor. Bir tek Allahu Ekber kelimesinin aksi sadasıyla hadsiz Allahu Ekber vuku bulduğu gibi o makbul zikir ve tekbir semavatı dahi çınlatıp berzah alemlerine de temevvüc ederek sada veriyor. Bayramlarda gaflet istila edip gayri meşru daireye sapmamak için rivayetlerde zikrullah'a ve şükre çok azim tergibat vardır. Ta ki bayramlarda o sevinç ve sürur nimetlerini şükre çevirip o nimeti idame ve ziyadeleştirsin. Çünkü şükür nimeti ziyadeleştirir, gafleti kaçırır.